Kısmen. Bana denk gelmedi fazla birkaç şey.
Sağ olsunlar. Yakın çek.
Geldiğince sağına sola bakmadan yine Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu iftar programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu arada yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Biz biraz erken bitirdik. Sayın Kaymakamım, bu yıl az önce ifade edildiği gibi ikinci geleneksel iftarımız. Biz bugün burada Ramazan'ın bu güzel gününde, bu atmosferinde, manevi ikliminde bugün burada Muş'ta sadece yemeklerimizi değil, gençlerim, gençlerimize sevgimizi, kardeşliğimizi, dostluğumuzu pekiştirmek için aynı sofrada birleşmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Geçen yıl da burada güzel bir etkinlikler yapıldı. Yine Hacivat Karagöz'ümüz vardı, yine programlarımız, etkinliklerimiz vardı. Bu gençlik merkezlerimiz böyle aktif olarak görmeyi, burada birçok etkinliklerin gerçekleştirilmesini ve sportif faaliyetlerin yapılması çok kıymetli, elzem ve önemlidir. Buraları gençlerle, güzel gençlerle dolunca daha güzel oluyor. Ve üniversitemizin de bu kadar gençlerin burada olması da bizi memnun ediyor. Yine bakanlığımızın imkanlarıyla Sayın Kaymakamımızla beraber yaptığımız girişim neticesinde burada bir apart kiralandı ve bu kadar gencimiz de apartımızda kızlarımız kalıyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda da belki de burada bir yurdumuz olur. Kendi K Y K konforumuzda, standartlarımızda burada sizlere de inşallah hizmet ederiz. Bu vesileyle ben Ramazan-ı Şerifinizi tekrardan tebrik ediyorum. Bu gençlik merkezimizin bugüne gelmesinde, güzelleşmesinde, iyi bir nokta gelmesinde emeği olan tüm çalışma arkadaşlarımıza ve başta Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah buraları hep beraber dolduracağız. Buraların hakkını hep beraber vereceğiz. İnşallah Bulanık'ta hem sporda, hem sanatta, hem kültürde, birçok branşlarda ve faaliyetlerde, etkinliklerde her zaman iyi bir noktaya gelecektir. Gençlik merkezimiz birkaç yıllık gençlik merkezi olmasına rağmen şu anda gittiğimiz nokta gayet iyi bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah zaman içerisinde burada kurs hocalarımız kursiyer yetiştirecek. Kursiyerlerimiz burada hoca olacak. Yine burada antrenör görevlendirmesiyle beraber birçok branşta inşallah Bulanık'ımız hak ettiği noktaya gelecektir. İnşallah bizler de bu yıl Bulanık'taki sentetik sahamızın zemini değiştirerek, kale arkalarını daha iyi bir şekilde yaparak daha konforlu bir hale getireceğiz. Her geçen günümüz bir önceki yılımıza göre daha güzel bir şekilde inşallah ilerliyor. Bundan, bundan sonraki yıllarımızda bu yıllarımızdan daha iyi olacaktır. Devletimizin imkanlarını en iyi şekilde gençlerimize sunma noktasında gayret gösteriyoruz. Bu vesileyle hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Tekrardan Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli gençler, Muş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün düzenlediği bu anlamlı iftar sofrasında sizlerle bir arada bulunmaktan mutluluk ve onur duyuyorum. Tabii Ramazan ayımız dayanışmanın, kardeşliğin bir arada en güzel örneklerinin yaşandığı mübarek bir zaman dilimidir. Siz sevgili gençlerimiz de bizlerin en büyük, gelecekte en büyük umudusunuz. Sizlerin gözlerinde her zaman sevgi, umut ve geleceğe dair inancı görmek istiyoruz. Ve bizler de aynı zamanda sizlerin yanında olmanın, sizleri desteklemenin en büyük sorumluluğumuz olduğunu farkındayız, bilincindeyiz. Ve buradan da tekrardan e, ifade etmek istiyorum ki sizlerin her zaman yanındayız, her zaman destekçiniziz. Bu güzel ortamın hazırlanmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayımızı hepinize mübarek olsun, hepimize mübarek olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Evet.
Aynen.
Güzel.
Teşekkürler.
Voleybolda ne durumdayız?
Vallahi iyiyiz. Gidiyoruz. Çeyrek finallere, yarı finallere kadar çıkıyoruz ama işte biraz finallere gitmek bizim için zor oluyor. Küçük yerden öğrenci kapasitesi bulmak biraz tabii ki zor oluyor.
Evet.
Elimizden geleni yapıyoruz ama.
O eğlence. Kafana düşsün teflon tencere. Bir şey yap. Karagöz'üm merhaba. Aman. Yahu efendim gelsene bak, biz buraya geldik, Bulanık'a geldik. Çağırırsak gelir. Şarkıya dayanamaz. Şimdi diyorum ki ben